Özellikle mesela bu bölgede arka tarafta erik ağaçları da var. Seranın içinde.
Anne anne.
Yani her çeşit meyve oluyor burada. Denedik biz burada. Tam olarak verim alamadık ama bu
Baba.
kokusuna bakarsanız mesela diğer güllerden daha farklı.
O bacağındakini korkacağım.
Farklı
Baba.
Tamam.
Peki bu?
Bunun ne ağacı olduğunu bilmiyorum.
Hurma.
Hurma mı?
Evet.
Oğlum ayarlıyor lan. Yani
Mayıs döneminde açıyor karagül gibi. Tomurcuktayken daha belirgin bir yapısı var, morfolojik yapısı.
Yöre vatandaşı tarafından yetiştirilen yeşil gül siyah gülden oldukça farklılık göstermekte. Bilindiği gibi güller taç yaprakları nedeniyle farklı renklerde gözükmekte iken yeşil gülün çanak yaprak, erkek organ, dişi organ ve taç yaprakları tamamen bir bütün halinde bulunmakta, bir top şeklinde. Yeşil gül 2,5 ile 5 santim çapında bir golf topu büyüklüğünde olan bir çiçek meydana getirmekte. Çiçekleri Küçükken mızrak ucu şeklinde gelişmekte, sivri uçlu. Genelde Mart-Nisan aylarıyla Ekim-Kasım aylarında çiçeklenmekte. Hiçbir zaman yaprağını dökmeyen bir bitki. Yetiştiriciliği ile ilgili olarak yine diğer güller gibi normal güneş gören, toprakları tınlı kumlu, kumlu tınlı, direnesi iyi olan, bu arada da organik gübresi bol topraklarda iyi şekilde yetiştirilmekte. Yeşil gül ülkemizin bir genetik zenginliğidir. Şu anda tabii koruma altına alınması gerekiyor. İleride bu gülün çoğaltılmasıyla birlikte gelecekte hem maddi anlamda hem de turizm anlamında ülkemize döviz kazandırılacağını düşünüyoruz.
Karagül, yeşilgül yetiştiriciliği yapıyoruz. Karagül de yeşilgül de yok olmaya yüz tutmuş bitkilerimizdi. Biz bunları Halfeti Kaymakamlığı, Halfeti Belediyesi ve biz kendi özel işletmemizde koruma altına aldık. Yaklaşık 4 yıldır üretim yapıyoruz. Yeşilgül'de daha çok insanlar Karagül'e yoğunlaşmıştı. Yeşilgül de son 4 yıldır koruma altında tutuyoruz ve diğer ürünler gibi değil Yeşilgül. Kesme çiçekçiliğe çok uygun değil ama peyzaj olarak farklı bir yapısı var. Onun dışında Yeşilgül'ü Karagül'den farklı olarak iki dönem açmıyor. Sadece ilkbahar dönemlerinde, Nisan ve Mayıs döneminde yeşil geliyor. Onun dışında renk, morfolojik yapısı olarak diğer güllerden farklı. Tomurcuk halinde daha belirgin bir gül yapısı var. Daha sonrasında tam açtığı zaman biraz daha gül özelliğini yitiriyor. Diğer güller gibi değil. Koku olarak da kokusu yok. Diğer güllerden farklı olarak çiçek tabakası farklı. Tohum tutma olayı yok. Çelikle çoğaltım işlemi yapıyoruz.